Fatma Çelik, on bir Haziran iki bin yirmi dört, Yeni Çağ. Anayasa Mahkemesi'nin şaşırtan kararları. Geçtiğimiz hafta Anayasa Mahkemesi, fırsat bulup değerlendiremediğim, duyan hemen herkesi şaşırtan birkaç karara imza attı. Birkaç başka kararla birlikte WhatsApp gruplarında insanların birbirlerine gönderip yorumlamaya çalıştığı bu kararlarla Cumhurbaşkanı'nın tartışmalı yetkilerini barındıran iki bin on sekiz tarihli yedi yüz üç sayılı kanun hükmünde kararnamenin bazı hükümlerini iptal etti. İlgili düzenlemeleri hatırlayalım. İlk olarak rektörlerin Cumhurbaşkanı tarafından atanmasına dair düzenleme, kamu hizmetine girme hakkına dair düzenlemenin anayasanın Müga doksan birinci maddesine göre K H K ile düzenlenemeyecek yasak alanda olması nedeniyle, Merkez Bankası Başkanı'nın görev süresini düzenleyen hükmün yürürlükten kaldırılmasını öngören maddenin K H K ile düzenlenemeyecek yasak alanda olması nedeniyle, T R T Genel Müdürü'nün en yüksek devlet memuru aylık ve sözleşme ücreti almasına dair düzenlemeyi mülkiyet hakkına ilişkin olduğu ve K H K ile düzenlenemeyecek yasak alanda olması nedeniyle, YÖK üyelerinin atanmasına dair değişikliğin yüz on ikiye asılsız ihbarda kesilen para cezasına dair düzenlemenin, subayların rütbe bekleme sürelerinin uzatılmasına ve kısaltılmasına dair düzenlemenin, vali yardımcılarının doğu hizmetlerine dair düzenlemeyi kaldıran değişikliğin, K H K ile düzenlenemeyecek yasak alanda olması nedeniyle iptaline hükmetti. Görüldüğü üzere tamamı usulen yapılan yanlışlığın geç kalınmış iptalleriydi. Malumunuz benzer bir iptal de geçtiğimiz günlerde CİMER için yapılmıştı. Bu köşede bugüne kadar pek çok usule aykırılıktan bahsettik. Özellikle pandemi dönemi alınan önlemler sokağa çıkma yasağına kadar usulen anayasaya aykırı alınmış kararlardı. Kamuoyunda dezenformasyon yasası olarak bilinen yasayla anayasadan kaynaklanan temel hak ve özgürlüklerimiz ihlal edildi. Usule uygunluk hukukun güvencelerinden biridir. Şüphesiz bu iptaller olumlu gelişmeler ancak hukuk sistemindeki yıpranmışlığı çözecek ehemmiyette de ne yazık ki değiller. Avrupa Parlamentosu seçimleri. Pazar günü gerçekleşen seçimler şaşırtmadı. E P P sandalye çoğunluğunu elinde bulundurmaya devam ederken sol partiler sandalye kaybetti. Aşırı sağcı gruplardan E C R, Avrupa Muhafazakarlar ve Reformcular Partisi sandalye sayısını on bir artırırken İ D Kimlik ve Demokrasi elli sekiz sandalye kazandı. Pazar günkü yazımda belirttiğim yapılan tahminler doğru çıktı. Avrupa'da aşırı sağ yükselişte. Bu kapsamda başta göçmen karşıtlığı yükselişte. Şüphesiz bu seçim ülkelerin ulusal seçimlerinde de karşılığını bulacak. Sağcı liderlerin yükseliş eğilimi sürecek. Aşırı sağcı Avrupa'nın seçimsiz bir sürece giren Türkiye ile ilişkilerinin nasıl olacağını zamanla göreceğiz. Fatma Çelik.